Bir sene evli kaldım.
İkinci eşinizle?
İkinci eşimle de boşanma sebebim Eskişehir'de oturuyordu. Hurdacılık için uğraştığı için evleri yıkılma emri geldi. O zaman Eskişehir'in ana yolları tek yoldu. Çift yol yapılacak diye evlerine emir, yıkılma emri geldiği için ondan ayrıldık. Bundan da eşim evlenme evliliğim bir sene sürdü.
Peki o yolların yıkım emri sizin evliliğinizi nasıl yıktı?
Maddi durumları iyi değildi. Ben kendim ayrıldım. Eşimin suç hatası yok.
Kaç yıl evli kaldınız?
Bir sene kaldım.
Bir bir. Üçüncü evliliğiniz?
Üçüncü eşimden de evliliğim bir sene sürdü. Ondan da bir tane çocuğum var. Ondan da bir sene sürdü. Ondan da ayrılma sebebim...
Sizin e, evlilik eşiğiniz üç yüz altmış beş gün aslında.
Evet.
Yani siz üç yüz altmış altıyı devirdiğinizde belki o ilişki yürüyebilir. Ama hep üç yüz altmış beş günde bitti mi?
Evet.
Dördüncü eşiniz?
Dördüncü eşim de benim tam on altı sene sürdü evliliğim.
Hı. O niye bitti?
Onunla bitme sebebim dayısı, amcası aramızı iftira attı.
Hı hı.
Sorunlar çıkarttı onların yüzünden.
Çocuk var mı on altı yılda?
Var.
Beşinci evliliğiniz?
Beşinci evliliğimde Çorum Sungurlu'da oldu. Onda da bir, bir sene evliliğim kaldı. O da aynı Şerafettin Karadağ gibi yaşlıydı.
Hı hı. Hı.
Fazla sürmedi evliliğimiz. Onda da kendisi dedi, o yüzden ayrıldık.
Şerafettin altıncı, altıncı eşiniz?
Altıncı eşimde, eşimde de dört ay kaldık evlilik.
Dört ay evli kaldınız. Yedinci eşiniz Şerafettin Bey.
Evet, Şerafettin Karadağ.
Ee, yetmiş sekiz yaşında, aranızda otuz beş yaş fark var.
Evet.
Nasıl tanıştınız Şerafettin Bey'le?
Biz otobüs durağında tanıştık. Ben kendisini gördüm, sevdim. Kendisine şöyle şöyle ricada bulundum. Şerafettin Bey.